Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yıl dönümü.
Güncellemeyi yapacak mıydık? Ben yapmadım.
Evet, yapacağım. Yapmam lazım.
Ben yapmadım.
Bugün yıl dönümü güncellemesi geldi. Hepimiz çok mutluyuz
Çağla.
P K X'de.
biliyorum.
Açmasan.
Ne?
Beklet ya, ben de geleceğim videona.
Ya birazdan gelirsin.
Ben de geleceğim.
Ya oğlum ben daha oyunu güncellemedim.
Ya daha yüklenmemiş bu.
Bilmem.
P K X'de.
Evet arkadaşlar. Sky gelmiş, Nimda gelmiş.
Bugün okula geç kalacağız.
Baksanıza benim karakterim çok güzel oldu bu arada. Çok
Bugün
Çok güzel
mutluyum.
okula geç kalacağız arkadaşlar.
oldu bu arada.
Bakın ada sessiz olun ama. Video çekiyorum Allah Allah. Crazy Run oraya gelmiş. Acaba oraya ne gelmiş? Aa bakın ilk başta bence dünyayı gezelim.
Evet.
Çağla Roblox açılmış.
Şaka.
Yemin <laughs> şaka şaka.
Arkadaşlar bakın burada fotoğraf yeri gelmiş. Bence burada
Ama ona benzeyen bir tane oyun üretilmiş.
çok güzel videolar çekersiniz.
Şila, ona benzeyen bir tane oyun üretilmiş.
Tamam bana ne, bir sus. Allah Allah.
Bana ne?
Evet buralar çok şirin olmuş.
Arkadaşlar.
Bakın labubular gelmiş. Ben labubu almak istiyorum bir an önce.
Nasıl la bu lan?
Bak. Labubu. Aynısı. Şey hatta P K X D dedi.
Aynısı, aynısı.
Yani admin dedi.
Aynısı demene gerek yok.
Evet arkadaşlar çok güzel. Baksanıza. Robot bile süslenmiş. Buralar bile çok iyi.
Oy.
Uy.
Aferin admine.
Burada çok güzel şeyler gelecek size. Çok güzel videolar. Okul değişmiş.
Oo. Kesinlikle işi de değişmiş.
Nasıl lan? İçine gezdirsene takipçilerimize.
Oo.
Yok içleri değişmiyor. Arkadaşlar çok güzel. Çok mutluyum la.
Nasıl işler değişmiyor lan?
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Ee, yok ya. Admin. Bir şey diyeceğim admin. Admin abi. <laughs> Şunları keşke böyle yapmasaydın, atlamasaydık. Böyle dümdüz olsaydı.
Kaç yaşındaki admin abi?
Nereden bileyim ben. Her neyse.
elli yaşındaki.
Şimdi o çok beklenen buna bakacağız.
Ada oraya ben otursam olur mu? Telefonu şarja takacağım da.
Çok güzel.
Geç. Geç.
Oo, bunlara ne olmuş?
Ne gelmiş? Baksana.
Oha!
Ne? Ne?
Bak.
Yoksa Çağla Baran'ın karakterini mi eklediler? Ha, okey.
Ee, burası çok güzel.
M M opsiyonelce.
Bak. <gasps> Bak adam kıyafet bedava gelmiş. Arkadaşlar o kadar param yok. Olsaydı alırdım Allah.
Benim benim param yeterdi.
Tükürmeden konuş.
Harcadı.
Aa, çok şirinler.
Çağla şunu şarja takmamda yardımcı olsana.
Bu dans nasıl ya?
Ya oğlum arkadaşlardan bir geçmiş olsun dilesene.
Huu.
Sana like atsınlar.
Arkadaşlar onun kolu kırıldı. Yaramazlık yaptı.
<laughs> Tam oynuyordum arkadaşlar.
Oh, abla.
Çağla takamıyorum, yardım etsene lan. Ya gerisi.
Bunu alacağım.
Abla.
Çağla Yardım etsene.
Bana ne?
Kaç mı?
Ben.
Bırak lan geri zekalı.
Aa. Tüh. Türk takımı, ülke takımı puan kaybediyor. Tüh.
Baba video çekiyor.
Tüh.
Tüh.
Ülke takımı puan kaybediyor. Tüh.
Bir dakika bir dakika. Bir...
Buralar çok güzel, yeni şeyler gelmiş.
Yukarıya çıksana bir.
Oo, amca o kadar mutluyum ki.
Çık. Çık.
Bakayım.
Çık. Ya bir dur.
Beşiktaş
Aç
Ya Ada bunun için miydi?
konferans ligine düşüyor.
Aç.
Az önce gösterdim, görseydin.
Konferans liginden düşüyor mu? Konferans liginden de eleniyor.
Oh.
Oraya bile gidemiyor. Açıldı mı?
Evet arkadaşlar. Babaannemler ya.
Oh, çok güzel.
Ay bu güncelleme bu şey geri gelmiş.
Ben bunu istiyorum.
Ben de istiyorum. Arkadaşlar bana biraz
Alırsam onu alacağım.
Neresi alacağız abi?
Hakan televizyon göstermiyor, göstermiyor.
alırım ben de ama.
Abi olur mu ya?
Vallahi göstermiyor ya, ben ayar vermemişim.
O da T R T'dedir.
Ha göstermiyor.
Gel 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 gel. Aç camı aç.
Ben ayar vermemişim ki.
Sen buldun onu.
Gene burası toplantılar.
Sen öyle yaptın ağladı ha.
<gasps> Oo, çok güzel akumalı.
Ne takıyorsun? Ne? Amca orada üçlü priz var.
Akumalı diye düşündüm. Akumalı değilmiş.
Salıncak gittiyse de kırıldı.
Ya abla ne yazıyor?
Ne?
Ne?
Şu anda gerçekleşiyor.
Birazdan olacak mı?
Neyse ne yaptırıyorsun?
Bilmem.
Benim arkadaşım da para vermiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi o yeni gelen şeye bakacağız.
Nereye?
Şuraya. Çünkü burada çok ses var.
Rüzgar şarjını çıkar oğlum.
Ya.
Çıkar onu tak.
Çağla.
Bakın yeni şey gelmiş.
Ay, Orhan amca.
Maç yok burada. Burada mı oturalım?
Nasıl maç yok?
Kadeh kaldıralım.
T R T göstermiyor oğlum.
Böyle şeyler gelmiş.
Ya bir ayarla televizyonu
Ben ayarlamıyorum.
Bakalım arkadaşlar yeni gelen.
Ben, sen ayarlamıyorsun, sen ayarlamıyorsun.
Ha, ne ayarlayacağım?
Bakın biri yeni gelen şeyden almış.
Maç izliyorsunuz geç.
Ya ayarlamamışım yoktur diyorum. Ee.
Tam nasıl ayarlayamıyorsun?
Ayarlamıyorum iyi.
Video çekiyorum.
Nasıl ayarlayamıyorsun? Ben onu anlamadım.
Ay.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Takalım.
Girdik.
Burada daha çok ses.
Güzelmiş, Şirinler evi gibi. Yani Şirinler evinin aynısı bence. Burası parti salonu sanırım.
Ay aç.
Bakın böyle.
Bunu da yiyorsan.
Çok iyi.
Anne bunlardan bir tanesi benim kolam.
Yok, biri babasının biri kendisinin.
Ha. Burada ben oturuyorum.
Evet, buralar çok güzel.
Ben bilerek kapmadım.
Bana inceleme.
Bence güzel olmuş ya.
Çarpık yazıyorum.
Ya. Çıkayım. Neyse, yıl dönümün güncellemesi için sizin için güzel bir kombin yapacağım. Elimde olduğu şeyde. Elimde olduğu kadarıyla.
Seda çay yaptı.
Tamam.
Yaptı yaptı.
Uyudum.
Tamam hadi kalk. Rüzgar gel şunun suyunu iç. Rüzgar içeceksin.
Ee, şey Rüzgar şey paça yiyecek.
Hakan'a söyledim bugün.
Kemik suyu.
Al dedim ona.
Yo tavuk suyu da yedi.
Bir dakika, kıyafetlerimi ilk başta bir...
İçti.
Ay.
Tabii canım. Et var, ne zaman et yaptıysam onun şeyini vereceğim oğluma.
Ada bak ne olmuş. Bak.
Oha!
Ben ona yumurta kabuğu da yaptım.
Çok iyi. Abim teşekkürler.
Yumurta kabuğu da ekmek veriyorum.
Kalk kızım hele çek hele.
Evet, şimdi burada parti parti şeyi yapacağım.
Bu akşam da yine göndereyim.
Kombini yapacağım arkadaşlar.
Yumurta kabuğu kalsiyumdur ha.
Bu arada beni eklemeyi unutmayın.
Kemiktir ya yumurtanın kabuğu da öyle diyorlar.
Aynen. Doğrudur doğru.
Onu un gibi eziyorum.
Ama o bir yerde de iyi değil ha.
Yoğurda katıp veriyorum.
Ya üstü bulamıyorum. Üst vardı bende.
Sonra sana söylerim.
Dedi baba.
Sedat, Nisan.
Anne kırığı kaynayana kadar.
Ee,
Nisan.
neredeydi ya?
Sen şimdi ben, ben insan kalsiyum.
Buralardaydı. Yok, burada değildi. Ben almıştım.
Sonra al yerde ben buraya uğraşırım.
Ya almıştım.
Kumsal mı?
He, burayı sildim.
E bitti. Hakan onun ellerini yıka.
Her neyse.
Orası bitti.
Gel kızım, gel elini yıkayayım, gel.
Yemeğini de yedi.
Gel gitsin.
Kola içmiyor.
Evet arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Yok içmiyor.
Şu güzel şeylerden.
Temiz bardağa dökeceğim Kumsal.
Neyse, bunlardan değil de
O
Hangisi?
daha
Gel,
bardaklar yağlı.
eğlenceli bir şey
sen temizliğin gel.
Babası.
kullanacağım arkadaşlar.
Gel bunları ben
Onları temiz bardağa dökeceğim ben kızım içsin.
Gel, gel ben sana elini yıkayayım.
Bak şimdi bir tane bardak yıkayacağım.
Lan? Ne diyor oğlum? Kaşınıyor, kaşınıyor oğlum.
Bunları temiz bardağa toplayacağım.
Hmm.
Aslında gidip bir sigara içseydik öyle ya.
Bu olur.
Rüzgar.
Lan senin ya.
Ben kaçıracak mı?
Sana yapmıyorum.
Hmm.
Döküyorum onları.
Şey buna koy şimdi. Dedim ya temiz bardağı alacağım.
Evet.
Bunlar isteyecekler.
Dua et elimi yıka.
He isteyecek şuna dökeyim mi?
He.
Şimdi güzel bir şey kullanmak istiyorum ama
Bunlar
Büyük uzun bardaklar onlar.
kullanamıyorum. Ya.
Şey olmasın.
anladım. He olsun ya başka.
Param yok, fakirim.
Hayır yok yok ellerinden tutamazlar şey olacak.
Fakirim.
Uzundur diye.
Benim on dört elmasım var.
Altın bu olsun.
Benim on dört elmasım var.
Şapka olarak bunu kullanacağım arkadaşlar.
Tamam. Bu bardak.
Kulaklık.
Neyse.
Yani dikkat çeken bir şey olsun, bunu
Yanındaki kola
Canımsın benim.
istiyorum.
Sen bir bez daha kızım.
Anne. Sen bize yere yatak serecektin.
Bir pardon. Kur'an unuttu.
Abla online.
Bir dakika. Yaptın mı? Tamam.
Abla online.
Ada bir durun ama. Güzel şeyler takıyorum şu anda. Meşgulüm canım. Bunu takayım.
Benim çok işim oldu.
Efendim.
Dikkat çekici şeyler takacağım.
Tamam bak burası çok temiz. Bak burası çok temiz.
Rüzgar o kolun öyle değil. O kol öyle değil.
Tamam.
Yamuk kaynar. Yamuk kaynar. Bak kaynama aşaması. Kolunu buraya düz bırakıyorsun. İyice köşeye yaslan.
Böyle olsun.
Köşeye yaslan iyice.
Mehmet kolasını da bıraktım.
Evet. Böyle.
Orada temiz bardak.
Ha burada bir.
Aslanı uyutana kadar baban telefonuna.
Anne bu niye o kadar yüksek?
Ne? Böyle.
Bana kola.
Ee, böyle oldu.
O kolunu. Kola kalmadı kızım. Onun kendi kolası.
Şimdi yeni şeyler alacağım. Param yükseldi.
Gel masaya.
Orada içsin Hakan. Hatta sen de masayı tut biraz yanaştır.
Bu videonun bayağı izlenmesini istiyorum valla. İzlenmezse kafayı yerim.
Su var mı?
Yok kızım bitti.
Ya ben üstlere baktım değil mi?
Yemek farklı.
Ya o şey gitmiş.
Ne gitmiş?
Hani o kirpi şey var ya.
Kumsal içiyorsan kolan burada içeceksin yoksa döküp bardağı yıkayacağım.
Gitmiş.
Para aldım belki e, yüz elmas çıkar.
İnşallah.
Tamam, ben de oturacağım. Oğlum sen otur. Sen de otur.
Ya.
Neyse elli para geldi. Balondan iyidir.
Bunu bir denesen. Dur.
O da bir dur. İstemiyorum. Neden? Pasta çok güzel.
Paran yetiyor.
Çok güzel ya. Bakın.
Yakıştı.
Yetiyor ama almayacağım. Ya şu ev param yetmiyor.
Kızın saçı çok güzel.
Evet. Arkadaşlar ben bunu başka bir videoda alacağım. Çünkü şu an param yetmiyor. Short videosu olarak çekerim. Ay.
iki bin on dokuz kedisi de alacağız.
Ünlü dansı nasıl bir şey ya?
Alsana da.
Ee, öbürü nerede bakalım? Öbürü neredeydi? Aşağıda değil mi?
Bilmem.
Heh, yok bu değilmiş. Şuydu değil mi? Tamam, bu yüzden şunu alıyorum sizler için arkadaşlar. Aldım. Sizin için aldım, yoksa almazdım valla. Bakın. Hani bir tane akım dansı var ya, ona benziyor. Aa evet bak.
Aa!
Hani.
Hani bir kızın dansı.
Evet o.
Ay çok güzel.
Sonunda <laughs> ünlü dansı almışız. Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl başka neler geldi diye dünyayı başka yerlerinde gezelim. Mesela robotun... Heh şuraya. Bakın ben bir şey gördüm. İlk başta şuraya gidelim.
Ben de. Para veriyormuş hele P K X D'de izledim.
İç onu iç. Anne kumsal kolasını ağzında tutuyor.
Ya yok gel. Neyse. Evet arkadaşlar çıkıyorum.
Aa, canıma değilsin canım.
Aa, iki bin on dokuz yazıyor. Ay çok seviyorum iki bin on dokuzu. Arkadaşlar ben iki bin on dokuz oyuncusuyum. Ya. O zamanlar sadece oynamıyordum. Ay dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Ne? Online açık mı senin?
Tekerle oynamam lazım.
Yo, yalan atmıyorum canım. Davet ettim seni.
Şu anda oyunda değilim çağrıcım.
Ya online'dan açık nedense.
Oraya zıplıyor. Oraya zıplamam lazım.
Kumsal.
Kumsal.
Ya.
Kumsal. Hakkımızda böyle şeyler söyleme.
Kumsal.
Rahatsız oluyoruz. Sonra geliyorsun ağlıyor.
Ada boş ver. Ada. O söylesin, o da öyle.
Sonra geliyorsun ağlıyorsun.
Kumsal ağlıyorsan ağla.
Ağlıyorsan ağlayabilirsin.
Ada.
Sessiz ol ya.
Yok ya duvar, hiç duvarı yok.
Seda
Arkadaşlar siz onu boş verin.
Boş ver arkadaşlar. Ama kumsal. O yapma diyorum.
iki bin ana şeyler oluyor. iki bin yirmi bir. Onu fark etmemiştim bakın. Maymun kumsal.
Sen maymun kumsal.
Kumsal.
Maymun kumsal.
Maymun kumsal.
Maymun. Sal Ma maymun diyene bak.
Bakın arkadaşlar çok güzel. Maymun kumsal.
Yardım işareti yapıyor.
Evet, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş. Ee, burada sona eriyor.
Bak yapma. Ee, an.
Bakın şuraya gidelim bir.
Yapma. Yapma. Yapma.
Arkadaşlar siz onu boş verin.
Bağırma, bebek uyuyor.
Kumsal. Ben de sizin evde oyuncakları çıkaracağım. Canıma değsin.
Gideceğim bütün oyuncakları böyle yere atacağım, sonra diyeceğim ki kumsal her şeyi toplayacaksın diyeceğim.
Aa, baksanıza.
Sonra kaçacağım. Ben toplamam.
Sensin köle kumsal.
Köle kum. Köle kum.
Abartmıyor musunuz? dört yaşında çocuk.
Ada boş ver.
Boş verin.
Ada konuş. Ada.
Konuşmayalım, o söylemesin değil mi?
Ada, Ada boş ver. Aa, çok güzel.
Ay.
Eskiden böyleydi. Eskiden arkadaşlar ben şöyle karakter yapıyordum. Bir dakika. Hepsi sıfırlayayım mı bunu?
Köylü. Köylü maymun Köylü, köylü, köylü.
Ada, ada, ada.
Ada bak. E, sana verdim, o da sana böyle yapıyor.
Böyle. Ada boş ver dedim sana. Kumsal.
Vurma dedim sana.
Ada boş ver. O kendisi öyle yapıyorsa yapsın.
Vurarım, vurarım, vurarım.
Evet arkadaşlar biz e, biz onu boş veriyoruz.
Ben vurursam ağlarsın sen.
O, o sussun.
Vurarsam seni ağlatırım.
Ada sana ne dedim ben?
Ada sen ona kızınca o da sana şaşırır. Otomatik olarak.
Ada bakma dedim sana.
Karışma.
Bakın saçım buydu.
Sen de akıllı dur, rahat dur. Git anne sana telefon versin.
Ee,
Anne.
üstüm üstüm buydu. Yok üstüm buydu. Ondan sonra
Aa!
E, altın buydu.
Tamam tamam.
Dur bir dakika, şapkayı takayım. Bu yoktu. Yani bunu almamıştım.
Abla Sercan götürsün dedim.
Sonra bu e, baletleri çok seviyorum. Adı nedir? Ada boş ver dedim sana. Her neyse arkadaşlar.
Böyle yapar mısın?
Ben benim karakterim böyleydi.
Ay.
Ya burası böyleydi. Çok güzeldi arkadaşlar. He, bu güncellemenin olduğu zamanlar ben oynamıyordum. Tabi burada vardı pet shop, bakın. Burada böyle hayvanlar vardı.
Anne kumsal rahat durmuyor.
Bir şey vardı. Evet hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar.
Düşmüş de işte elini alta koymuş ya.
Ya çok güzel.
Eli şey oldu.
Sıkılıyordum. Sonra ben bu oyundan nefret ettim. Yani nefret ettim dediğim hiç oynamadım, sevmedim.
Anne kumsal rahat durmuyor. Bir şey söyle.
Ondan sonra hep aldım. Yaptığım dans da buydu. Bu dansı çok seviyordum. Hep böyle e, oyun oynuyordum.
Ne zaman?
Ben benim gri gitisi var.
Ya sus artık.
Takas takas takas. Aa, beşinci seviye değil.
Ya vurma.
Yo, ben de attım. Yo yo, Hakan kesti bir yere.
Bakın arkadaşlar. Ada boş ver. Çok güzeldi vallahi.
Bir daha vurursan sana çok fena kızarım.
Kumsal.
Kumsal artık rahat dur.
Neymiş?
Kumsal çok yaramaz.
Evet. Yaramazın teki.
Hmm.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Ada boş ver. O kendisinin köle olduğunu biliyor zaten.
Evet. Arkadaşlar bu videoya kum, kumsal gıcık mısın yazın.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar buraya neden kumsal yerine durmuyorsun yazın. Kızın adı Kumsal. De, deyin ki ablaları rahatsız etmeyin deyin.
Evet. Ablaları rahatsız etmeyin deyin.
Ben onu çekerim elimden ha. Ha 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 çok komik.
Böyle devam edeceğim bu videoda.
Sessiz ol.
Ada boş ver. O kendisine diyor zaten.
Evet.
Arkadaşlar siz onu boş verin.
Kumsal.
Ada boş ver. Mesela bunların sonra ben al alırım arkadaşlar. Ba- belki çekiliş yapabilirim. Bakın admin diyor. Admin var. Ne diyor bakalım.
Bak bir daha yap.
Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. Al seksen
Yapma.
altıncı yıl kutlama hoş geldin. Kutlama gidelim.
Anne.
Röntgene hiç beklemeden doktora.
Kumsal rahat durmuyor.
Doktordan oğlum kızım bir saniye.
Koluma vuruyor.
Çok güzel bakın.
Sonra bizi
Kurabiye post, e, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar, yemek yemeye bayılıyorum demiş.
Hemşireler
Ben sana bir geçireyim görürsün.
Evet arkadaşlar. Şimdi onu boş verin. Zaten boş konuşuyor.
Ne yapıyordu?
Hep zaten boş konuşuyor. Siz takmayın.
Evet. Cüce, cüce bizden çok küçük. Ben ondan iki yaş büyüğüm. O dört yaş.
O da cüce.
O dört yaşında.
Aa.
Sen e, sıfır yaşında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle onlar.
Sıfır yaş. Çok gıcık.
Çok güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok severim.
Döverim.
Bay bay.